Hiç her şeyin parçalandığını hissettin mi? Sanki kimse seni anlamıyor ve Tanrı sessiz kalıyor gibi. Ve içindeki tek his her şeyi bırakıp gitmek oluyor. Eğer şu an bunu yaşıyorsan lütfen bu videoyu sonuna kadar izle. Çünkü belki de Tanrı'nın sana iletmek istediği tam da bu mesajdır ve seni burada bulmak istemiştir. Hayatta bazı anlar vardır ki ayaklarının altındaki zemin birden yok olmuş gibi gelir. Her şeyi yapmaya çalışırsın ama ne yaparsan yap, hiçbir şey yolunda gitmiyormuş gibi hissedersin. Belki sonsuza kadar süreceğini sandığın bir ilişkinin sona ermesidir seni sarsan. Ya da seni nefessiz bırakan bir kayıp, beklenmedik bir hastalık haberi ya da aniden gelen bir işten çıkarılma olabilir. Belki de kimsenin görmediği ama her gün içini kemiren o sessiz çaresizliktir seni yoran. Tam da bu anlarda insanlar çoğu zaman vazgeçmeyi düşünür ama az kişi başka bir gerçeği hatırlar. Karanlığın en yoğun olduğu anlarda Tanrı aslında sana en yakın olanıdır. Bunu biliyor muydun? Senin gücün tükendiğinde Tanrı'nın doğaüstü gücü devreye girer ve seni taşımaya başlar. Kutsal kitapta Korintlilere ikinci mektup dördüncü bölüm sekizinci ve dokuzuncu ayetlerde şöyle yazar. Her yönden sıkıştırılsak da ezilmiyoruz. Şaşırmış olsak da umutsuz değiliz. Kovalanıyoruz ama terk edilmiş değiliz. Bu sözleri yazan kişi kolay bir yaşam sürmedi. Pavlus zindanlar, gemi kazaları, işkenceler gördü. Ama tüm bunlara rağmen sarsılmaz bir inanca sahipti ve bu bize acının son olmadığını öğretir. Bir düşün, kaç kez sessizce, hatta sadece kalbinden artık dayanamıyorum dedin. Kaç kez banyoya gizlice ağlamaya gittin çünkü zayıf görünmek istemedin. Yatağına başını koyduğunda, etrafın insanlarla doluyken bile kendini tamamen yalnız hissettin mi? Bunlar sandığından çok daha yaygın duygular ama şimdi şunu bil, sen yalnız değilsin. Senin hissettiklerini her gün binlerce insan hissediyor, fark ise yürümeye devam etmeyi seçenlerde. Bir fırtınadan sonra ağacın daha sağlam kökler saldığını fark ettin mi hiç? Rüzgarlar köklerin daha derine inmesini sağlar. Tıpkı zorlukların seni güçlendirmesi gibi. Şimdi vazgeçersen ne kadar uzağa gidebileceğini asla bilemeyeceksin. Bunu düşün. Yaralı olabilirsin, yorgun olabilirsin, yönünü kaybetmiş olabilirsin ama hala ayaktasın. Ve içinde bir nefes bile varken hala umut vardır çünkü Tanrı küçük şeylerle bile büyük işler yapar. Kendine soruyorsun. Her şey kaybolmuş gibiyken nasıl devam edebilirim? Cevap içinde saklı. İçinde kalan o küçücük inanç kıvılcımına bak. Evet, o bile Tanrı için yeterlidir. Hatırlıyor musun? İsa bir hardal tanesi kadar imanla dağların bile yer değiştirebileceğini söyledi. İnancın azalmış olabilir ama o kıvılcım Tanrı'nın bir mucize başlatması için yeterlidir. Gerçek hayattan düşün. Çocuklarına en iyisini vermeye çalışan, buzdolabı bile boş olan bir anne. Destek görmeyen, okulda zorbalık gören ama yine de okumayı hayal eden bir genç. Toplumun unuttuğu ama hala dua eden, hala umut eden yaşlı bir adam. Bu insanlar neden devam ediyor biliyor musun?
Çünkü bugünün acısı yarının vaadinden daha büyük değil. Nelson Mandela'nın hikayesini hatırlıyor musun? Onca yıl tutsak kaldı ama umudunu asla kaybetmedi. yirmi yedi yıl boyunca demir parmaklıkların ardında kaldı, pek çok insan daha ilk yıllarda pes ederdi. Ama o etmedi. Çünkü kalbinde zincirleri aşan bir amaç vardı. Adalet ve özgürlük için yanan bir inanç. Serbest kaldığında Güney Afrika'nın başkanı oldu ve tüm dünyaya umut ve direnişin simgesi haline geldi. Nelson Mandela bize gösterdi. Acı bir son değil, yeni bir başlangıç için gerekli olan zemin olabilir. Başka bir örnek mi? Oprah Winfrey. Bugün dünyanın en etkili kadınlarından biri ama geçmişi hiç kolay değildi. Çocukken istismara uğradı, derin bir yoksulluk içinde yaşadı, toplumun ön yargılarıyla boğuştu. Pes etmeyi düşündü ama o vazgeçmedi. Acıyı güce, yaraları bilgeliklere, düşüşleri sıçrayışlara dönüştürdü. Peki ya sen? Hikayenin bu acı dolu sayfasında kalacak mısın? Yoksa devam mı edeceksin, ellerin titrese bile? Şimdi sana farklı ama güçlü bir önerim var. Basit bir egzersiz ama etkisi derin. Yedi gün boyunca, her gece. Günlük tut ve o gün içinde vazgeçmek isteyip de devam ettiğin üç anı yaz, küçük büyük fark etmez. Yataktan kalkmak, iş gününü tamamlamak, yorgunken bile nazik olmak, bunların hepsi birer zaferdir. Hafta sonunda yazdıklarını oku ve fark et. Zayıf değilsin, sandığından çok daha güçlüsün, hala buradasın. Bugün hissettiğin acı seni tanımlamaz, sadece yolun bir parçası. Tanrı seni unutmadı, seni görüyor. Gözyaşlarını biliyor, kimsenin görmediğini bile. Ve sende hala bir direniş varsa seni ayakta tutacaktır. Şimdi pes etme. Dünyanın senin direniş öykünü duymaya hala ihtiyacı var. Hissedebiliyor musun? Bu Tanrı'nın sesi. Biraz daha dayan, evladım. Zaferin yaklaşıyor, diyor. Kaç kez bu soruyu sordun? Neden bunlar başıma geliyor? Belki kimseye söylemedin ama içini hep yaktı. Çabaladın, dua ettin, inancını korumaya çalıştın ama gökyüzü susmuş gibiydi. Yanıt hiç gelmedi. Sadece bir anlam arıyordun, her şeyin boşuna olmadığını bilmek istiyordun, haklısın. Ama ya sana desem ki bu acı bir ceza değil, bir hazırlık süreci. Tanrı'nın mucizesi belki tam orada başlayacak. Bazı acıların açıklaması yoktur. İşte bu yüzden insanlar vazgeçer çünkü hep anlam ararlar. Ama inanç, anlayışın bittiği yerde başlar. Her şey zıt gidiyorken bile Tanrı'nın hala egemen olduğuna güvenmektir. Çevrene bak. Kaç kez her şeyi kendi planınla, kendi gücünle yapmaya çalıştın da sonuç hayal kırıklığı oldu. Bazen fark edemeyiz ama engeller, gecikmeler, hayal kırıklıkları aslında Tanrı'nın stratejik sapmalarıdır. Bazen Tanrı istediğimizi vermez çünkü dualarımızdan çok daha büyük bir plan hazırlıyordur.
Hiç düşündün mü? Belki de başarısızlık dediğin şey aslında çağrının bir parçasıdır. Kutsal kitapta Yusuf bunun güçlü bir örneğidir. İhanetten zindana, zindandan ilahi bir amaca yürüdü. Kendi kardeşleri tarafından satıldı. Haksız yere suçlandı. Hapse atıldı ve yıllarca unutuldu ama tüm bunlar onun inancını yok etmedi. Acının onun imanını kirletmesine izin vermedi ve kırgınlıkların Tanrı'nın planını gölgelemesine müsaade etmedi. Yusuf sürecin Tanrı'nın planının bir parçası olduğunu anladı ve direnç gösterdiği için Tanrı onu yüceltti. Reddedilen çocuk Mısır'ın yöneticisi oldu. Aşağılanan kişi onurlandırıldı ve kardeşlerine ne dedi biliyor musunuz? Bana kötülük yapmak istediniz ama Tanrı bunu iyiliğe çevirdi. Yaratılış elli beşinci bölüm yirminci ayet. Bu ruhsal olgunluktur. Çoğu zaman bize yapılan kötülüklerin Tanrı tarafından kaderimize götüren araçlar olarak kullanıldığını bilmektir. Söyle bana, seni en çok seven insanlardan kaç kez yara aldın? En çok ihtiyaç duyduğunda kaç kapı yüzüne kapandı? Kaç kere her şeyin sona erdiğini düşündün ama aslında Tanrı seni sadece yeni bir yere yerleştiriyordu. Hayatın sende bıraktığı izler bir başarısızlık işareti değil, hayatta kaldığının bir kanıtıdır. Kırık olsan bile yürümeye devam ettiğini gösterir. Ve yürümeye devam ediyorsan hala umut vardır, hala bir amaç vardır çünkü Tanrı henüz işini tamamlamadı. Gerçek dünyaya bak, kutsal kitaptan biraz çıkalım ve günümüz hikayelerine göz atalım. Mesela Tyler Perry çocukken istismara uğradı, sokaklarda yaşadı, arabada uyudu ama pes etmedi. Kimse izlemediğinde bile tiyatro oyunları yazmaya devam etti. Kimse inanmadığında bile o inanmaktan vazgeçmedi. Bugün Hollywood'un en büyük yapımcılarından biri. Ve sık sık der ki, Tanrı beni en dibe götürdü çünkü orada, en dipte bile onun kaya gibi sağlam olduğunu göstermek istedi. Başka bir örnek mi? Steve Harvey, bugün dünyaca tanınan bir sunucu, komedyen ve yazar ama zamanında üç yıl boyunca arabasında yaşadı. Üç yıl boyunca ne kalacak yeri, ne de bir sonraki yemeğinin nereden geleceğini biliyordu. Ama yaşadıklarının son olmadığını biliyordu. Bu sadece yolun bir dönüm noktasıydı ve gerçekten de öyleydi. Bugünkü acı, yarının tanıklık sahnesi olabilir. Çünkü acı bir son değil, arınmanın bir parçasıdır. Tanrı hiçbir acıyı boşa harcamaz, gözyaşlarını bilgelik haline getirir. Kaybı olgunluğa, sessizliği yönlendirmeye dönüştürür. Belki de doğru kişi sensin ama yanlış bir zamanın içindesin, doğru yere varmak için. Kaç kez Tanrı'dan yön istedin, dönüşüm istedin ama bu değişimler kayıplarla, karmaşayla, krizle geldiğinde şaşırdın. Ama şimdi fark ediyorsun, kaos gibi görünen her şey aslında seni olman gereken yere doğru taşıyordu. Tanrı böyle çalışır, önce yıkar, sonra kendi elleriyle yeniden inşa eder, kırar ama sonra bir babanın şefkatiyle onarır. Eğer bugün karanlık bir vadiden geçiyorsan, umutsuzluğa kapılma zamanı değil, Tanrı'nın elini sıkıca tutma zamanı. Ve inançla de ki, anlamıyorum ama yürümeye devam ediyorum.
Senin acın boşa değil, Tanrı seninle bir hikaye yazıyor. Bu hikaye anlatıldığında başkalarına şifa getirecek. Tıpkı senin bir zamanlar vazgeçmeyi düşündüğün gibi düşünen birine ilham olacak. Bu yüzden seni acına yeni bir gözle bakmaya davet ediyorum. Artık bir yük değil, bir tohum gibi gör. Çünkü Tanrı ne ekerse onu biçer ve şu anda içine çok kıymetli bir şey ekiyor, henüz göremesen bile. Ama çok yakında anlayacaksın. Oraya vardığında geriye bakacaksın ve diyeceksin ki, şimdi anlıyorum, her şey Tanrı'nın planının bir parçasıymış. Yolun ortasında durma. Sadece şimdiki zaman zor diye geleceğini göz ardı etme. Tanrı seni ebedi bir amaç için şekillendiriyor. Unutulmadın, hazırlanıyorsun ve bir gün senin hikayen dünyayı derinden etkileyecek. Bazı günler kendini sanki uzun bir maraton koşmuş gibi hissedersin. Ama aslında bir adım bile ilerlememişsindir. Sanki tüm çaban boşa gidiyormuş gibi, dünya ilerlerken sen olduğun yerde sıkışıp kalmış gibi. Ve o anlarda insan kendi kendine sormaya başlar. Devam etmeye değer mi? Cevap net. Evet, değer. Çünkü vazgeçmeyenler, çoğu insanın asla ulaşamayacağı yerlere ulaşanlardır. Hayattaki en büyük zaferler, en yeteneklilerin değil, durmayı reddedenlerin olur. Etrafına bak, kaç kişi vardı her şeye sahip olan ama yolun ortasında vazgeçen? Ve kaç kişi vardı her şeye rağmen pes etmeyip zirveye ulaşan? Dünya bize her şeyin hızlı, kolay ve anında olması gerektiğini empoze ediyor. Sanki hayat yüz metre koşusuymuş gibi. Ama değil, gerçek hayat, düşüşlerin, yokuşların ve bazen de acı verici çöküşlerin olduğu uzun bir maratondur. Asıl mesele ilk varan değil, durmayan, düşse de tekrar ayağa kalkan kişidir. Kutsal kitapta bunun güçlü bir örneği var. Davut. Ne en güçlüydü ne de en eğitimli. Sadece bir çobandı. Peygamber Samuel İsrail'in yeni kralını meshetmek için geldiğinde Davut kendi ailesi tarafından bile unutulmuştu. Ama Tanrı onu seçti. Çünkü Tanrı dış görünüşe değil, yüreğe bakar. Davut dev bir savaşçıyı bir sapan ve bir taşla yendi. Ama gerçek mucize taşın isabeti değil, onun cesaretiydi. Peki ya sen? Kaç kez devlerinin karşısında donup kaldın, kendini yetersiz, zayıf ve küçük hissettin? Kaç kez korkudan kaçtın? Oysa Davut'un inancıyla ileri adım atsaydın ne olurdu? Sorun şu ki, cesaretin korkusuzluk olduğunu sanıyoruz. Ama cesaret, korkuya rağmen hareket etmektir. Yüreğin ağır olsa da yataktan kalkmaktır. Düşsen de yeniden denemektir, acıdan sonra bile sevmeye cesaret etmektir. Bethany Hamilton'ı duydun mu? Parlak bir geleceği olan genç bir sörfçüydü. on üç yaşındayken bir köpek balığı saldırısına uğradı. Sol kolunu kaybettiğinde herkes onun kariyerinin bittiğini düşündü. Ama o tekrar sörf yaptı, ağrılarla çalıştı ve kazandı. Bugün sadece bir kolla yarış kazanan, inancı ve azmiyle ilham veren bir kahraman oldu.
Hep sorulduğunda şöyle diyor: Tanrı sayesinde. Hayal et, ya hastanede o ilk günlerde vazgeçseydi, ya o kaybın hayatının sonu olduğuna inansaydı. Peki ya sen? Seni durduran neydi? Reddedilmek mi? Yoksulluk mu? Başarısızlık korkusu mu? Sadece yeterince iyi olmadığını düşündüğün için kaç fırsatı kaçırdın? Dinle. Sen insanların söyledikleri değilsin. Sen hataların değilsin. Aldığın red cevapları değilsin. Sen, ilahi bir vaadi taşıyan özel birisin. Tanrı'nın vaatleri ölmez. Her şey kurak görünse bile onun sözü geçerliliğini yitirmez. İbrahim'i hatırlıyor musun? Yıllarca bir çocuk bekledi, yaşlıydı, karısı da öyleydi ve umut kalmamış gibiydi. Ama o, Tanrı'ya güvenmeye devam etti ve bu imanı sayesinde imkansız gibi görünen şeyi gördü. Bu hikaye bize gösteriyor ki bekleyiş süresi Tanrı'nın vaatlerini geçersiz kılmaz. Hayatımızda da benzer durumlar yaşanır. Yıllarca sınavlara çalışan ama defalarca başarısız olan insanlar vardır. Çocuk sahibi olmak için mücadele eden çiftler vardır. Olumsuz teşhislerle yüzleşip yine de umudunu kaybetmeyenler. Sıfırdan başlayarak işini yeniden kuran girişimciler de var. Hepsi sabrın ve azmin gücüyle ayakta kalıyor. İşte bu yüzden bugün imanla dolu bir sözle sana sesleniyorum. Şimdi durma, yola devam et. Yorgun olabilirsin, kalbin kırık olabilir, kafan karışık olabilir ama zafer düşündüğünden daha yakın. Her zaman böyledir. Şeytan en çok sen zaferin eşiğindeyken saldırır. Bu şaşırtıcı değildir. Şüphelerin arttığı zaman Tanrı'nın vaadi yakındır. Korkular yükseldiğinde yeni bir başlangıç seni bekliyordur. İşte tam da bu anlarda direnmelisin. Çünkü ekim olmadan hasat olmaz, iman olmadan mucize gerçekleşmez. Çarmıh olmadan diriliş olmaz ve eğer şimdi durursan, Tanrı'nın sana hazırladığı köşeyi asla göremezsin. Bugün vazgeçersen, yarın Tanrı'nın senin için hazırladığı büyük zaferi asla tatmayacaksın. Bu yüzden sana bir meydan okuma bırakıyorum. Önümüzdeki on beş gün boyunca vazgeçmeyi düşündüğün bir hedefi seç. İster eğitime geri dönmek olsun, ister dua etmeye başlamak, bir ilişkiyi onarmak ya da bir proje başlatmak. Küçük de olsa her gün sürdür, başlamadan önce dua et, günün sonunda şükret ve güvenilir biriyle paylaş. Bu sürecin sonunda fark edeceksin ki asıl düşmanın şartlar değil, devam etme korkusuydu. Vazgeçmeyen kazanır, direnen dönüştürür, sadık kalan meyvesini toplar. Bu değişmeyen bir gerçektir. O yüzden başını kaldır, derin bir nefes al ve yeniden başla. Çünkü seni çağıran Tanrı seni sona kadar taşıyacak. Sen yolda durmak için yaratılmadın. Kimsenin başaramaz dediği yere varmak için yaratıldın.
Kendine daha ne kadar sürecek diye sordun mu hiç? Bu acı daha ne kadar devam edecek? Bu zor dönem neden bitmiyor? Neden hala bir rahatlama gelmedi? Bazen imanını korumak istiyorsun ama içinde bir yorgunluk var. Zaman geçiyor gibi hissediyorsun ama hayatın sanki duraklamış gibi ve işte bu anlarda insanlar Tanrı'nın unuttuğunu sanıyor. Ama gerçek şu ki her şeyin bir zamanı vardır. Acının bile sonsuza dek sürmez, bir amacı vardır. Kutsal kitapta Vaiz bölüm üç ayet bir der ki, göklerin altındaki her şeyin bir zamanı vardır. Bu sadece şiirsel bir söz değil, umut verici bir gerçektir. Acının da bir süresi vardır, sonsuz değildir. Ve bil ki bu süreç rastgele yaşanmıyor, sen göremesen bile Tanrı'nın planı işlemeye devam ediyor. Hiç hamileliği düşündün mü? Dokuz ay boyunca bir yaşam sessizlikte, karanlıkta ve gizli şekilde oluşur. Bir anne ağrı hisseder, rahatsızlık duyar, bedeni değişir ve bazen her şeyin yolunda olup olmadığını sorgular. Ama doğru zaman geldiğinde yeni bir yaşam doğar. Yaşadığın acı da henüz görünmeyen bir şeyi doğuruyor olabilir. Bugün sana yük gibi gelen şey aslında bir hazırlık süreci olabilir. Henüz doğmamış ama gelecekte ortaya çıkacak bir mucize. Bizler ise çoğu zaman acele ederiz. Tanrı'nın bizim çaresizliğimizin hızında hareket etmesini isteriz. Oysa Tanrı amaçla çalışır ve her amaç bir süreç gerektirir. Zaman, sabır ve güven ister. Belki bugün savaştan çıkmak istiyorsun ama zamanından önce çıkmak, hazırlanmakta olanı kaybetmene neden olabilir. Çünkü beklediğin o kutsama ancak hala inşa edilmekte olan bir sene verilebilir. Ve bu içsel dönüşüm tamamlanana kadar bekleme süresi devam eder. Sessizlik içinde bile işler yolundadır. Şu an belki de Tanrı'nın sessizliğini yaşıyorsun, dua ediyorsun ama cevap alamıyorsun, soruyorsun ama sessizlik var. Ağlıyorsun ama sanki gökyüzünden kimse seni duymuyor. Bu anlar en zor olanlardır. Ama sana her şeyi değiştirecek bir şey söyleyeyim. Tanrı sessizlikte farklı bir dille konuşur. Sende var olduğunu bilmediğin dayanıklılıkla konuşur. Anlamasan da yürümeye devam ettiğinde konuşur. Nedensizce şükredebildiğin anda bile onun sesi vardır. Çünkü sessizlik asla yokluk değildir. Tanrı'nın sessizliği bir olgunluk davetidir. Tıpkı bir öğretmenin sınav sırasında sessiz kalması gibi. Öğretmen sınıftan çıkmaz, sadece öğrenip öğrenmediğini görmek ister, Tanrı da aynısını yapar. Kendini hiç kimsenin anlamadığını hissettin mi? Acını anlatmaya çalıştığında yargılandığın oldu mu? Sadece iman eksikliği dediler mi sana, sanki yaşadıkların senin suçunmuş gibi? Ama Tanrı sana böyle bakmaz. O her gözyaşını, her iç çekişini, yeniden ayağa kalkma çabanı bilir. Senden anında sonuçlar istemez, süreçte bile seni sever. Hatta en zayıf anlarında bile seni kabul eder. Çünkü onun lütfu kazananlara verilen bir ödül değil, devam etmeye çalışanlara verilen bir güçtür. Bugün göklerin senin hakkında söylediklerini duysaydın, belki de rahatlamaktan ağlardın. Çünkü Tanrı başarısızlıklarını saymıyor, attığın her adımı sayıyor, en yavaş olanları bile.
Ve şöyle diyor, ben hala buradayım, az kaldı, yakında anlayacaksın. Lazar'ın hikayesini hatırlıyor musun? İsa onun hasta olduğunu duydu ama hemen gitmedi. Bekledi ve Lazar öldü. İnsanlar anlamadı, sorguladı, şüphelendi. Ama İsa dedi ki, bu hastalık ölüm için değil, Tanrı'nın yüceliği içindir. Dört gün sonra Lazar'ı diriltti. İsa ölümden sonra geldi. Çünkü her şey bitmiş gibi görünse de son söz hala ona aittir. Belki de senin içinde bir şey öldü, bir hayal, bir hedef, bir umut ve diyorsun ki artık çok geç. Ama Tanrı diyor ki henüz bitmedi, ölüm gibi görünen zaman mucizenin hazırlandığı zaman olabilir. Ve bu süreçten çıktığında, ki çıkacaksın, aynı kişi olmayacaksın, daha güçlü, daha olgun, Tanrı'nın sesine daha duyarlı olacaksın. Çünkü acının zamanı dönüştürür, öğretir, köklendirir, tıpkı Viola Davis'in hikayesinde olduğu gibi. Bugün dünyanın en çok ödül alan oyuncularından biri ama aşırı yoksulluk, açlık ve reddedilme içinde büyüdü. Röportajlarında çocukluğunun o kadar zor geçtiğini söylüyor ki, hatırlamak bile canını yakıyordu. Ama o acının yoluna engel olmasına izin vermedi, tersine tüm bu zorlukları yakıt gibi kullandı ve beklemeyi öğrendi. Beklediği o an geldi, tam zamanında. Çünkü sabırla sulanan umutlar er ya da geç yeşerir. Şu anda meyve toplayan kaç kişi tanıyorsun ki kimse onları tohumken fark etmemişti. Belki sen de şu anda toprağın altında saklı bir tohumsun. Yalnız, sessiz, karanlıkta. Ama unutma, doğru zamanda özenle ve imanla ekilen her tohum sonunda çiçek açar. Şimdi seni bir an durmaya davet ediyorum. Derin bir nefes al, gözlerini kapa ve bedenine dolan havayı hisset. Hala burada olduğunu fark et. Her şeye rağmen buradasın. Bu bir tesadüf değil, bu bir mucize. Buraya kadar geldiysen, şimdi vazgeçmenin ne anlamı var? Kendine meydan oku. otuz gün boyunca sabırla yaşa. Evet, sadece sabır iste. Her gün dua et. Rab, zamanını anlamam için bana bilgelik ver. Zorlamaya çalışma, süreci aceleye getirme, sadece güven. Çünkü Tanrı'nın zamanı her zaman kusursuzdur. Hareketsiz gibi görünen ne varsa bir kağıda yaz ve her gün bunları Tanrı'ya teslim etmeye başla. İmanının sabırsızlığa değil, sürece güvenmeye dayandığında neler olabileceğine şaşıracaksın. Gecikmiş değilsin, hazırlanıyorsun. Çünkü Tanrı'nın senin için olan planı asla kaybolmaz. Bekleyişin bir ceza değil, o bir mucizenin kuluçkasıdır. Vakti geldiğinde her şey anlam kazanacak.